Merhaba, benim ismim Bülent Aydınlı. Akdeniz Sağlık Vakfı Yaşam Hastanesi Organ Nakli Merkezi'nin başkanıyım. Mide kanserleri de ülkemizde oldukça sık görülen kanserlerdendir. Helicobacter pylori denilen mide enfeksiyonlarından tutunuz genetik faktörler, sigara, alkol alımı dahil mide tümörlerinde etkisi olabilmektedir. Hastaların özellikle yakınmalarıyla beraber tanısal olarak üst gastrointestinal sistem endoskopileri ve tomografiler bu tanı için kullanılabilmektedir. Daha sonrasında da hastalar değerlendirilmeli. Hangi aşamada olduğu belirlendikten sonra bir konsey eşliğinde bir multidisipliner yaklaşımla hastalara daha öncesinde bir kemoterapi işlemi yapılıp yapılmayacağı, daha sonra ameliyat mı yapılacağı, yoksa ameliyat edilip sonrasında mı diğer tıbbi tedavilerin uygulanacağı bir multidisipliner yaklaşımla belirlendikten sonra ameliyat yapılabilmektedir. Genellikle mide tümörünün yerleşim yerine göre ameliyat seçilmektedir. Eğer midenin alt kısmında bir tümör mevcut ise alt kısmını çıkarılıptıktan sonra ince bağırsakla midenin birleştirilmesi yoluyla bir ameliyat yapılmakta. Üst kısmında ve orta kısmında olan tümörlerde de genellikle midenin tamamı çıkarıldıktan sonra yemek borusuyla yeni bir mide yapılabilmektedir. Mide tümörlerinin cerrahisinde önemli olan noktalardan biri de lenf bezleri dediğimiz midenin etrafındaki lenf nodlarının çıkarılması işlemidir ki bu da mide tümörü ameliyatının içinde olması gereken bir işlemdir. Bu hastalar ameliyattan sonra bulantı, kusmalar bazen yaşayabilmektedir. Bunların da önlemleri alınmaktadır. Sonrasında da biraz önce de söylediğimiz gibi multidisipliner bir yaklaşım sonucu bunların tedavileri yönlendirileceği için belki kemoterapi ilaçları ya da radyoterapi tedavileri almak zorunda kalabileceklerdir. Geç dönemde de hastaların takipleri belli laboratuvar testleriyle ve radyolojik testlerle devam etmektedir. Sağlıklı günler dileriz hepinize. Teşekkür ederiz.